Muhtarlarımız devlet yönetiminin ve halkın iradesinin en önemli temel taşlarından biridir. Onlar demokratik yönetimlerin halkla en sıcak temas noktası, devletin güler yüzü ve şefkatli elidir. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün sayın üyeleri ve kıymetli misafirler. Bugün on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyor ve saygılar sunuyorum. Sayın Kaymakamım, programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenk sunumu, Akyazı Muhtar. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz anısına, saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır olun. Dikkat!
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, İlçe Jandarma Müdürüm, İlçe Emniyet Müdürüm, İlçe Müftü, Müftümüz ve değerli hazırın ve kıymetli ilçe teşkilat başkanları ve muhtar arkadaşlarım, saygılarımla. on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulan Muhtarlık Kurumu aslında bugün yüz doksan üçü kurulmuş yıl dönümünü kutluyoruz. Muhtarlık Kurumu demokrasimizin tarihi açısından en büyük önem taşıyor. Zira Türk demokrasisinin ilk seçimleri muhtarlık seçimleriyle başlıyor. Dolayısıyla halkın doğrudan kendi yerel yöneticisi seçmesiyle başlayan bu süreç tarihimiz açısından bir temel oluşturuyor. Muhtarlık ve muhtarlık müessesesi tarih bağlarını koruyarak geleceğe yönelik kamu çalışmalarında daha çağdaş ve verimli yürütülmesi amacıyla Başbakanlığın on dokuz Ekim iki bin on beş tarihli genelgesiyle Muhtarlar Günü olarak kutlanması uygun görülmüş olup ülkemizde ve ilimizde sekiz yıldan beri kutlanmaktadır. Ülkemizde yerel demokrasinin daha etkin bir şekilde yürütülmesi amacıyla kurulan muhtarlık müessesesinin geçmişi tarihi arşivlerde en eski belge Osmanlı dönemi bin sekiz yüz otuz yılında Bolu ilimizde yapılan bir muhtarlık seçimine aittir. Bu tarihten iki bin, bin dokuz yüz on üç yılına kadar devam eden muhtarlık çalışması bin dokuz yüz on üç yılında İdari Umumiyi Vilayet Kanunu ile kaldırılmıştır. Ancak aradan geçen zaman içerisinde mahalle muhtarlığının boşluğu doldurulmadığından bin dokuz yüz kırk dört tarihli ve dört bin beş yüz kırk bir sayılı kanun ile muhtarlık sistemi yeniden kurularak bugünkü halini almıştır. Etmiş olan muhtarlarımızı rahmetle anıyorum, mekanları cennet olsun. Ve bu mesele tüm muhtarlarımız on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Ülkemiz adına ve daha iyi hizmetler yapmak temennisiyle Muhtarlar Günümüz hayırlı olsun. Bu duygu ve düşüncelerle bu anlamlı ve mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayan siz değerli hazırın tüm muhtarlarım adına şükranlarımı sunar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ayrıca Bartın Amasra'da maden ocağında vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifa veriyorum, diliyorum saygılarımla.
Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Savaş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, programımızın ardından Akyazı Muhtarlar Derneği'nin çay ve pasta ikramı olacaktır. Tüm misafirlerimiz davetlidir. Sayın Kaymakamım, programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.